Nerede çıkıyor sahneye? Çok beğenirim sesini. Evet ya, kadın döktürüyor <laughs> sahnede. Gitmiştik bir defa Murat'la. Ömer doğmadan, milattan önce. Mümkün değil gelemeyiz. Yeni dönüyoruz işten. Oğlan mızmızlanıyor evde. Tamam canım, siz eğlenmenize bakın. Bugünlerinizin kıymetini bilin. Sonra çok ararsınız. Tamam, öptüm.
Nesi varmış günlerimizin?
Yok bir şeyi. Hiçbir şeyi yok günlerimizin. Günlerimiz bomboş. Sorun da bu zaten. Evden merkeze, merkezden eve. Onun peşinde koş, bunu yakala. Öbürünün sorgusuna gir.
Bunlar mı şikayetin? Tamam. Basalım istifayı. Kırlara çıkalım. Çiçek toplayalım. Hı?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ben işimizi yapmayalım demiyorum ki.
Az önce şikayet ediyordun işinden.
Üf, anlamıyorsun beni Murat. İşimizi yapalım ama başka şeyler de yapalım. Yani hayatımızı renklendirecek şeyler.
Merkez 45-40 ve bağlı birimler. Bölge kodu 211'de 320. Tekrar ediyorum. 211'de 320.
Ne cevap vereyim?
Ne demek ne cevap vereyim?
Burası 45-41. Kusura bakma merkez, karımın hey heyleri üstünde. Hayatını biraz renklendirmem lazım diyeyim istersen ha?
Ya hasta mısın? Ver şunu. 45-41 merkez. Hemen bölgeye intikal ediyoruz. Bal gibi anladın ne demek istediğimi ama işine gelmiyor.
Duyamıyorum sesini sirenler, duyamıyorum, ne diyorsun Zeynep? Duyamıyorum, duyamıyorum.
Şimdi ben senin...